Sen onlara mı verdin? He. <laughs> Sana <Sen gülüyor> ne kadar verdi? 3 3 3 4 2 tane onluk verdi. Onluk verdi. He. 2 tane onluk verdi. 16 lira geri aldım 16 verdi. He. Valla bu arada aldın. Aldı. aldı. Ya altı, sen 11 lira alacaktın. 11 lira. 5 lira, şey, şey. lira lira fazla, fazla götürdün. 5 eşeksin sen. Gel gel <laughs> gel içeride de öyle gel. Eşek gel lan gel. Ne de bu? Ha şey içeride gel gel. Hadi. ne yap ya? Tamam gel lan yapacak. Gel içeri gel. Eşek misin lan? Eşek misin de. Anlatayım. Ne de bu? Ha içeride Eşek. orada. Geç içeriye. Ne <laughs> <Sensin lan. gülüyor> Ali, oğlum ne diyor lan? Şarkı söyle sen ilk önce şarkı söyle, söyle sana ekmek Bak odun attı. git otur orada tamam. Gel oturak otur. şarkı söyle, gel. <laughs> Bunlar mı? Buradan kaç tane? Dört tane. Gel şarkı söyle şarkı. <laughs> Ne Benim adamı kandırdı. Ya bu kandırmamış o vermiş ya. Kandırmış. Ali kaşınma lan. Bir de diyor Şarkı söyle şarkı. An deneyim teptim. Ben siktim, teptim. Seni teptim, vettim. Teptim, teptim, teptim. Seni, seni, seni. Gel oğlum. Ali, güle Ali. <laughs> Ali, güle <direkt> Ali. <laughs>